Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. İnsan sıkıntılarla ya da bolluklarla imtihan olunur. Yani insanın başına ya sıkıntılar gelir, sabretmesi gerekir. Yahut da bolluklar, nimetler kendisine isabet eder, şükretmesi gerekir. Demek ki insan ya darlıkla ya bollukla, ya sıkıntıyla ya nimetle yani imtihan olunur. Sabır ve şükürle imtihan olunur yani. Bundan dolayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlardır ki, El imanu nisfan. İman iki kısımdan ibarettir. Müminin mükellef olduğu şey ya sabırdır ya şükürdür yani. Ne diyor devamında hadis-i şerifin? Nısfuhu sabrun ve nısfuhu şükrün. Ev nısfun sabrun ve nısfun şükrün. Yarısı sabırla ilgilidir, diğer yarısı da şükürle ilgilidir. Önemli olan da nedir tabii ki burada? Yani bazen sıkıntılar, bazen güzellikler, hoşa giden şeyler gelir. Önemli olan kulluğumuzu güzel ayarlamamız, Rabbimizin rızasını kazanabilmemizdir. Yani sabredilecek yerde sabredebilmek, şükredilecek yerde şükredebilmek, imanın kemale ermesinin alametidir. Rabbim bize nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'de de Enbiya suresinin 35. ayet-i kerimesinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne ve ileyna turcaun." Sizi kul olarak bazen şerli şeylerle, hoşunuza gitmeyen şeylerle, sıkıntılarla, darlıklarla imtihan ederiz. Bazen de nimetlerle, bolluklarla, hayırlı güzel şeylerle, hoşunuza giden şeylerle imtihan ederiz. Ve ileyna turcaun demesi sonunda da bize döndürüleceksiniz, bunu unutmayın diye vurgu yapması da hesabın olduğuna, bu kulluğun sonuçta sabır, şükür yapabilmiş mi kulluğun hesabının olduğu. Tabi kazanmışsa mükafatının da büyük olduğuna parmak basmak için, vurgu yapmak için ve ileyna turcaun, sonunda bize döndürüleceksiniz, unutmayın diyor. İnsan başına genelde sabırsızlıktan büyük belalar alır. İnsanın yani en büyük problemi genelde sabırsızlıktır.
Trafikte de sabırsızlık, aile geçim meselesinde de sabırsızlık. Bu en çok insanın başına bela açan şeydir. Sabırsızlığın da en büyük ilacı, yani sabredebilmenin, sebatlı olabilmenin de en büyük ilaçlarından bir tanesi de oruçtur. Orucun zaten Arapçadaki karşılığı savm ya da sıyam. Savm, sıyam. Ne demek kelime manası? Tutmak demektir. İnsanın kendisini tutması. Demek ki oruç insanın kendisini tutmasını, frenlemesini, otokontrol yapabilmesini sağlayan, dayanıklı ve dirençli hale getiren çok önemli bir vesiledir, çok önemli bir kulluktur. Zaten bir başka hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Es-sabru nısful iman. Sabır imanın yarısıdır. Başımıza belalar, sıkıntılar, darlıklar geldiği zaman sabredeceğiz. İmanımızın gereği. Bir başka hadis-i şerifte ise Es-savmu nısfus sabır. Oruç sabrın yarısıdır. Bakın oruç da sabrın yarısı. Sabır imanın yarısı. Peki sabrı nasıl elde edeceğiz? En önemli vesilelerden bir tanesi olan oruç için ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselam? Sabrın yarısı oruçtur. Oruç demek ki insana çok önemli bir kuvvet kazandırıyor. Çok önemli bir destek sağlıyor. Yani insanın akli melekelerinin gelişmesinde, ruhi melekelerinin gelişmesinde, iradesinin güçlenmesinde, dayanıklı, dirençli hale gelmesinde, bedeni olarak da güçlenmesinde, ruhi olarak güçlenmesinde, psikolojik güçlenmesinde çok önemli bir yeri vardır, inkar edilemez. Bu iki hadis-i şeriften yola çıkarak bazı alimler şöyle demişler. Madem imanın yarısı sabır, sabır da aynı, sabrın da yarısı oruç, öyleyse es-savmu rub'ul iman. İmanın dörtte biridir demişler. Yani çok önemli bir yeri var İnsanın imanını korumasında, mümin olarak güzel bir kulluk ortaya çıkarmasında ve kıvamını bulmasında insanın oruca çok büyük ihtiyacı var demişler. Sabreder, çok büyük kazanımı olur. Peygamberimiz ne diyor? Ben sabere zafera. Kim sabrederse zafere ulaşır, sonuca erişir. Halk arasında da derler ki sabır acıdır ama, yani zorluğu var ama meyvesi tatlıdır. Mesela bir talebe, bir öğrenci sabreder, sebat eder, zorluklar çeker ama sonunda diploma elde eder. İlim, irfan elde eder.
Bir öğretmen sabreder, öğrencilere sabreder, sıkıntılara sabreder ve onları yetiştirir. Sonra meyvelerini görür. Büyük büyük bilim adamları, ilim adamları yetiştirdiğini görünce şükreder. Onun için o sıkıntılar mutluluğa dönüşür. Çok büyük kazanım olur. Bütün zorlukları unutur. Bir anne evladı doğurmak için ne kadar sıkıntılar çeker. En azından 9 ay değil mi sıkıntılar çeker. Ama sonunda tatlı bir nur topu gibi bir evlada kavuşur. Sonra onu yetiştirir yetiştirir. İlk öğretmeni zaten annesidir. Vatana, millete, insanlığa güzel bir fert yetiştirir. Sonuçta yine kazanır. Bir sporcu mesela zorluklar çeker, terler atar ama sonunda madalyayı kazanır. En azından vücudu sağlık, sıhhate kavuşur. Kondisyon kazanır. Değil mi? Bizim de kulluk açısından ahireti kazanmamız, ebedi mutluluğu kazanmamız, dünya ve ahiret saadetini kazanmamız da sabretmemize bağlı, güzel bir kulluk ortaya koymamıza bağlı. Bizim de kul olarak kondisyon kazanmamız, yani ruhi ve akli melekelerde kapasitemizin artırılması, ki kondisyon diyoruz ya, insanın maddi manevi gelişimini elde etmesi, belli bir seviye kazanması, kıvamını bulması, kıvam kazanması hep sabırla, sebatla alakalı. Evet, demek ki sabırda orucun çok önemli bir yeri var. İnsan direnç kazanıyor, insan ruhi olgunluğa erişiyor, insan sabretmeyi öğreniyor. Aynı zamanda şükür, diğer yarısı imanın şükürdü ya, şükürde de orucun çok önemli bir yeri var. Nimetleri insan bol bulduğu zaman şükrü azalıyor. Ama onu bulamadığı zaman, sıkıntılarla karşılaştığı zaman o nimetin kaderini, kıymetini anlıyor. Etrafında nimetler var. Oruç tutmuş insan bir kuru ekmeğe bile elini uzatamıyor. Akşam olduğu zaman daha önce ağzına koymadığı, yüzüne bakmadığı kuru ekmek ona kebap gibi geliyor. Nimetin kadrini, kıymetini anlıyor. Özellikle yaz gününde bir ılık su ona kan gibi gelir derler ya insana. Halk arasında öyle derler. Ama o kan gibi su, o ılık su bile ona en güzel zemzemler gibi olur. En güzel şerbetler gibi gelir. Demek ki insan nimetin kadrini, kıymetini de anlıyor, şükretmesini temin ediyor oruç, şükretmesine vesile oluyor. Aynı zamanda o nimetlerin sahibini tanımada da Sahibinin rızası olmadan elini nimete uzatmaması lazım geldiğinde de terbiye edicilikte, kullukta, nefsi terbiyede de çok önemli yeri vardır. Demek ki sabırda ve şükürde insan büyük mesafeler kat etmesi için gerçekten oruca ihtiyaç vardır. Peygamberimiz ne diyor? Sumu tesihhu. Oruç tutun, sıhhat bulun. Ne bakımdan? Bedeni bakımdan. Yani beden sıhhat bulur. Ne bakımdan? Ruhi bakımından. Akli bakımdan değil mi? Maddi manevi her yönüyle orucun faydalarını saydığımız zaman gerçekten de sağlık ve sıhhatın en önemli vesilelerinden olduğunu anlarız. İnsan en azından demin başta dediğim gibi sabretmeyi öğrense oruçla, fren yapmayı öğrense, fren yapmayı maalesef bilemiyoruz. Otokontrolü öğrense, kendisini kontrol etmeyi öğrense, inanın çok büyük başarılar elde eder. Rabbim gerçek manada oruç tutabilmeyi, en güzel bir şekilde iki cihanda saadeti yakalayabilmeyi nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.